Hayata ve geleceğe dair umudu olan tüm değerli dostlarımız, hepinize merhaba. Daha önce de geleneksel olarak gerçekleştirmiş olduğumuz bağışlarımızın on altıncı senesine gelmiş bulunmaktayız. Ama bu sene diğerlerinden biraz daha farklı olarak Proteo çatısı altında daha güçlü ve daha umutluyuz.
Değerli dostlar, Proteo kısaca e, nitelikli eğitim ve meslek edindirme yoluyla bireylerin toplumdaki yerlerini almalarını ve kendi ayakları üzerinde durabilmelerini e, sağlamayı hedeflemektedir.
Proteo Derneği, gönüllülük esasıyla ortak paydada buluşan, samimi, güler yüzlü ve insanlara destek olma heyecanı taşıyan üyelerden oluşmaktadır.
Proteo yerinde tespitler yaparak siz değerli bağışçılarımızın emanetlerini gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor.
Bu sebeple sizden gelen yardımları ulaştırmak üzere ilerleyen günlerde deprem bölgesinde olacağız.
Gelişmiş toplum ancak güçlü bireylerle mümkündür. İnsanların hayatına dokunmak, onların hayatını kolaylaştırmak istiyoruz.
Sizi bekleyen, desteğinize ihtiyaç duyan çok hayat var. Bunun için sizlerle birlikte ter dökmeye, emek vermeye hazırız.
Yüreğinizi açıp ellerinizi uzatmanızı ve daha fazla deniz yıldızı kurtarmamıza yardımcı olmanızı bekliyoruz.
İyilik bulaşıcıdır. Bizimle birlikte iyiliği bulaştırmaya var mısınız?